Hüseyin neredesiniz?
Müge Hanım şu anda o kemerin e, su oraya kadar çıkmamıştı. Kemerin üstündeyiz. Orta e, kısmındayız Müge Hanım.
Hı hı.
Şöyle üstümüzde bir bölümü daha var. E, şimdi o yolu tespit ettik. Şöyle biz aslında şu aşağıdaydık hemen. Bakın şöyle gösterelim. Aşağıdan arkadan dolandık ancak buraya ulaştığımızda da hemen şurayı gösterirsek. Bakın şu alt yolu izlerken şu yukarıdan da bir patika olduğunu şu an burada görebiliyoruz. Zaten iki sene önce yaklaşık burada kayıp bir hemşirenin de e, cesedini ararken o patikayı kullanmıştım. Yalnız oradan gelmeye çalıştık ama çok dik olduğu için kayıyor. Ama şu anda o ağaçların arasında bakın şöyle buraya kadar gelip bu kemere ulaşılabilecek de bir yol var zor da olsa.
O kemerin öteki tarafında ne var? Diğer tarafında.
Bu noktaya ulaşıldığında da hemen bu tarafta baraj Müge Hanım.
Sağ tarafında ne var? Siz şu an neredeydiniz?
Burası baraj.
Sağa sola döndükçe de...
Sabri Bey, e, e, Sabri Önel bu e, kemeri karşıdan görürken sol tarafı demişti. E, o tam biz sol tarafındayız kemerin şu anda.
Tamam, o zaman siz böyle patika yoldan mı aşağı indiler onlar?
Ve bir üst katındayız.
Ben o tarafa geçmedim abla.
Tamam, sen neredeydin ablacığım?
Ben ilerideydim abla.
He? İlerisi neresi ilerisi?
İlerideydim ben. Kemeri, kemerin yanına hiç gelmedim ben.
Şurada Müge Hanım aslında görüş açısında görüş açısında bakın şu karşıda çitlerin orada ileride olduğunu söylüyor Sabri Önel'de.
Tamam. Evet.
Burayı bir kısmını görebiliyor.
Evet, o sol tarafı gördüğünü söylüyorsun işte.
Sol değil, kemerin bu tarafı ama onlar sol taraftalardı abla.
Tamam ablacığım, şu anda da Hüseyinler sol taraftalar işte. Tamam, sen de aşağıdasın, yanlarında değilsin. Ben seni anladım.
En sol tarafındayız şu anda kemerin.
Sen onların yanında değilsin. Sen hiçbir şey elini sürmedin. O konuda anlaştık zaten. O konuda anlaştık. Şimdi biz onların nereye gittiğini öğrenmeye çalışıyoruz. Sen yanlarında değildin, ceset görmedin, cesedi ellemedin. Hepsini de anladım ben seni. Tamam, ben seni anladım, onlar anlamasa da. Sen şimdi bana onu gördün ya sol taraf. Ee, kemeri de geçmediler dedin. Nereye yani götürmüş olabilirler? Senin tahminince sen onu söyle.
Vallahi abla keşke yani.
Ama sen de tabii o şeyin kemerin oradayken bu hiç daha anlamadım diyor kemeri görmediği için. Yani Kemal abinin biraz daha patika yoldan geriye gitmesi lazım da kemeri göstermesi lazım Sabri Bey'e. Anlatabildim mi? Sağdan aşağı inip biraz daha ilerleyip sonra kemere doğru yüzünü dönmesi lazım. Ben nasıl yapalım diyorsun. Haklısın.
İnelim.
Tam da dronlukmuş ha. Sen orada kal, biraz Sabri abi... Ama Sabri abi diyorum ya. Kemal abi oradan inip kemeri gösterebiliyor mu bize?
Kemal abi.
Kemal abi, he, Sabri abi, Kemal abi ben diyeyim siz anlayın.
Ee, Müge Hanım bakın yine aynı eski eski noktamızdan gösterebiliyoruz. Eski noktamızdan ama oraya giremeyebilir şu anda.
He, o...
Şu noktaya.
Ha, siz oradan çıktınız.
Şu aşağı inip beni gösterebilir.
Tamam anladım anladım. Siz oradan çıktınız tamam.
Evet, evet Müge Hanım. Evet ama şurada bir yol var.
E tamam işte senin.
Bakın ben burayı bu yolu daha önce de kullandım. Şu an
Evet biz burada kimin cesedini aramıştık? Birini daha aradık.
şu ağaçların arasında bir yol var.
Evet, kayıp bir hemşire vardı Müge Hanım. Sultan Gazi Kent Ormanı'nda e, bulunmuştu onun da cesedi.
Hmm, buraları aramıştık. E tamam işte bak burası dediği yer yani. Nereye götürdüler yani burada şimdi? Bu çalıların arasında mı?
Allah abla ben o e, köprü ayaklarına hiç gelmedim ben. Ben ileride bekliyordum. İlerideydim ben.
Tamam, ilerideyken nereyi gördün?
Allah'ım beni de sınama ya Rabbim yani.
Sen bize şimdi dedin ya nokta atışı yapabilirim diye.
Tamam.
Sol taraf abi.
Tahminini söyle.
Hani bunlar köprüyü de geçmediler.
Şurada olabilirdi.
Bunlar köprüyü geçmediler bunlar.
Noktasal olarak şurada olabilirdi ki biz oraya bakalım.
Hani bir gitti e, on dakika içerisinde bunlar geri geldiler.
Tamam. Nerede olabilir e, aradığımız Nezaket Hanım?
Tamam işte bak köprünün işte...
Sen o nokta atışını bize göster şimdi.
Tam buraya kadar ulaşmış olmaları lazım.
Tamam işte tam köprüyü de geçmedikleri sol taraf dediğin yerde burası işte. Suya mı atıldı, topraktalar mıydı bunlar? Suya girdiler mi?
Yok abla suya muya girmediler bunlar.
Tamam topraktalardı. E tamam işte o toprakta burası işte.
Bak abi.
O zaman sen de yukarıdaki patika yoldasın.
O zaman Sabri, Hüseyin, Hüseyin'le, Hüseyin'le
Şu anda kameranın görüş açısında bulunan noktayı tarif ediyor.
Çünkü onların yanında bir bayan falan yoktu zaten.
bak o zaman
E, Hüseyin de ilk orada ben görüyorum zaten.
Sabricim o zaman
Adil abimle biz Hüseyin sonradan geliyor.
Hüseyin,
Yoldan ağrı geliyorlar. Sonra Adil'in ikisi gidiyorlar abla bunlar.
E sen ne yaptın?
Sabri.
Ben orada bekliyorum zaten.
Sonra sen kiminle döndün?
Küçüküm. Adil'le ikimiz dönüyoruz.
Hangi arabayla?
Valla hatırladığıma göre yine bir kırmızı mı? Onda bir hani onu
Bu asılı bulunan Ahmet var ya halanın oğlu. Onun da kırmızı arabası varmış bu arada. Onun da arabası kırmızıymış. Ne oldu bilinmiyor. Şimdi daha Keşan'a gidince oralara bakacağız. İşte senin dediğin yer burası. Onların geldiği sol taraf dediğin tam şu anda işte Hüseyin sol tarafta. Sen demek ki aşağıdan karşıdan bir yerden görüyorsun. Soldalar.
benim göz, kaldığım yer şurası bak abla bak.
Neresi sen göster. Sen neredeydin?
Ben şu taraflarda kalıyorum abi.
Oradan oraya göremez.
Sen oradaydın. Burayı gördün.
yüz metre yok ki arada.
Orayı görüyorum yani böyle şeyi görüyorum yani böyle.
Ha?
Bu tarafta kemeri görüyorum. Onlar zaten şu taraftan ağrı geliyorlar böyle.
Hı.
Hüseyin zaten buradan ağrı geliyor. Adil Adil, Adil gidiyor oraya.
Hı.
on dakika içerisinde geri geliyorlar. Ben hatta Adil'e orada soruyorum. Ne oldu diyorum abi diyorum. Ondan Adil de diyor ki bunların diyor yengelerin diyor, bir sorunu var diyor. Fazla diyor karıştırma diyor bana. Bu kadar yani.
Ha, yengeleriyle bir sorun var işte. Yenge de yenge işte.
Yenge de sizin anneniz.
Ya bunların evet. Orada konuşulan şey bu.
Adil Hüseyin amca için diyor ki yengeleriyle bir sorunu var diyor.
He, bunların diyor, bir yengelerinden diyor bir sorunu var diyor.
Ha işte kızlar sizin düşündüğünüz gibi.
Burada bana onu söylüyor Adil.
Sabri o
Ondan sonra
Zaten eee,
zaman, Sabri o zaman Hüseyin de
Ve bu arada Habibe bir şey daha söyledi reklam arasında.
ablam eee, ablam iki bin dokuzda şimdi evlendiği sırada bu tam bu barajın bir tarafında oturuyordu ablam.
Hı.
Yakın Gazi Aynen. Mahallesi'nde, Sultan Gazi'de. Babam hep baraj hakkında konuştuğunda böyle Ali Beyköy Barajı'nda işte bulursunuz kendinizi işte orada. Yani tartışırken şimdi aklıma geliyor da yavaş yavaş. O bu lafı bile geçirdiğini bilirim. Hatta o bu baraj hakkında da böyle çok konuşur yani. E, cesetler var, bilmem neler var. Anlatırdı bayağı be. Nasıl pislik şeyler döndüğünü çok anlatırdı bize.
Son beş senede de bulunan cesetler var
Bu barajın civarında.
Aynen öyle.
orada zaten. Bulunan cesetler de var orada.
Çünkü pikniğe gittik biz bu Ali Beyköy Barajı'nı şey e, buraya geldik, pikniğe geldik biz buraya.
Cenazeler. Öyle diyelim de ceset demeyelim.
Hep birlikte. Ablamlar, kayınvalidesi, babamlar hep birlikte baraja pikniğe geldik yani.
Evet, biz pikniğe çok geliyorduk.
Çok geliyorduk.
Ben size şöyle söyleyeyim. O Bursa'daki hani e, ahçı öldürülmüştü ya. E, onu da öldürdükten sonra alıp sevgilisini, annesini, e, çocuklarını gitmişlerdi oraya pikniğe.
Pikniğe git.
İnsanın da boğazından geçer mi onu da bilmiyorum da geçmiş mesela onların da. Daha sonra polis yaptığı çalışmada he? Yusuf Kavuk muydu? Yani isim hatırlamıyorum, çok özür dilerim biliyorsunuz. Evet.
Evet.
Şüpheli Harun, evet Harun Harun. Harun almış Yusuf'u.
Hepsini toplamıştı, götürmüş.
Gitmiş gömmüş oraya. Sonrasında da bütün aile efradını toplayıp orada piknik yapmıştı. Yani oluyor yani. İşte buna da ne diyorlar? Katil maktulün etrafında dolaşır. Bilgi almak için. İşte ortaya çıktı mı, gelen var mı, gören var mı? Demek ki yani o duyguya insanlar yenik düşüyorlar.
Yenik düşüyor.
Yani tamam sen bulunduğun yeri de gösteriyorsun Hüseyin'ler, onlar da buraya geldiler diyorsun.
Evet abla.
Ama sen hiçbir kadın falan, kadın çığlığı vesaire falan görmedin.
Yok abla.
Tamam.
Keşke yani gözümün önünde olsaydı yani.
Tamam.
Neyin netleştirdim.
Şimdi seni Adil buraya gezmeye diye götürdü de niye seni ormanlığın içine bıraktı, Hüseyin'le buluştu?
Vallahi orasını hiç bilmiyorum ki. Hatta ben abime soruyorum yani niye getirdim buraya diyorum. Abim tek dediği şey e, bunların diyor ye, yengeleri ne?
Sabri sen kaç yaşındasın
Ben otuz beş otuz altı yaşlarındayım abla.
şu anda?
Evet abla.
Çık sen biraz daha. Seni demek geç yazdırmışlar.
Olsun olsun otuz yedi, seksen sekiz doğumluyum abla ben.
Benden bir yaş.
Olsa olsa otuz yedi tamam. Geç mi yazdırmışlar senin nüfusa? Yani kocaman adamsın yani. Tamam Tamam.
seksen sekizliyim yani.
Yani neyin ne olduğunu bilebilecek durumdasın.
Allah çok hayal mayal hatırlıyorum. Bu zamanlara e, Mehmet e, Kışı diyor ki işte Adil sizin içeceklerinize diyor ilaç atıyor.
Heh.
Zaten e, Çamlıca Tepesi'nde içiyoruz.
Tamam atmış sonra ama sonra söylediğinde de kusura bakma da sonradan da söyledim biz beraber gidip içiyorduk diye. Ben başta ne attılar bilmiyorum ama sonradan beraber içmişsiniz.
Alıştırdılar beni abla, hep alıştırdılar beni.
Ee, işte ben anneleri nezaketle nasıl alıştı diye burada sorgularken işte her şey ortaya çıkıyor. Nasıl birbirine bağlantılı yani. Ama burada Hüseyin nezaketi atsa Adile ne?
Yani.
Değil mi?
Ama şimdi şöyle bir şey var Müge Hanım. Ee, Ayşe Uyur'un belki konuşmalarını belki duymuşsunuzdur bilmiyorum. Bizi, e, ablamlara da söyledi bana, ben muhatap olmadım da. E, diyor ki anneniz diyor iki adam alıp geldi diyor. İri yapılı diyor. Şimdi bizde iki tane iri yapılı bildiğimiz adam Adil var. Adil yapılı. Bir de Hüseyin yapılı.
Hüseyin.
Bizde zaten Hüseyin'den boylu postu kimse yok. Hüseyin boyu uzun görmüşsünüzdür.
Zaten A, e, Alaaddin de
Bunların içerisinde en tehlikesi zaten Hüseyin, Hüseyin abi.
Şey yapılıydı.
Alaaddin şey diyor hatta işte e, bilmiyorum etmiyorum nerede kal- kaldığını falan diyor ya. Orada Esenler'de annemin teyzesinin evinde kalıyormuş.
Bu arada Alaaddin'e de mesaj at şey Alaaddin'in eşi de ablama mesaj atıyor bu son bir hafta içinde sanırım.
Ve bana da mesaj attı.
Diyor ki annenize diyor kimse bakmadı diyor, Alaaddin bakıyordu diyor.
Evet.
Aynen.
Diye.
Bana mesaj attı, o mesajı da sildi sonra.
Sildi geri.
Mesela Can, Cenan dayım falan da yani kuşkuda. Annem orada bir ay kalıyor, sonra İstanbul'a gidiyor ya.
Dayım oradan kayboluyor gidiyor. Kimse bulamıyor.
Zaten Yeter'in evindeyken de
Çek senet işleri falan varmış ama çek
Buraya abla, buraya çıktığımda zaten
Bir de bir şey
senet işleri beş yıl sonra
Yunus Onur hemen beni aramış abla.
söyleyeceğim.
oluyor.
Ben
Ama sana bir şey söyleyeceğim Sabri.
Buyur abla.
Bak sen şunu söyledin bana. Dedin ki ben onların annelerinin öldürüldüğünü biliyorum dedin, onların cinayetini dedin.
Mesaj atmış
Orada Adil yani.
Şimdi bak o cinayeti bildiğine göre diğerlerini de biliyorsun.
zaten. Mesaj atıyor.
Sen onu söyledin, ben onların annelerini de biliyorum
Zaten üç ay var
Yok abla, bilsem
dedin.
Müge Hanım bizimkiyle onlarınkinin
keşke abla.
Ablacığım söyledin ya bana, bana söylediğinde mi artık inkar
herhalde, değil mi? Üç ay yok mu sizinkiyle
Yok
ediyorsunuz ya?
bizimkinin?
ablam ya,
Aynen.
Aynı
O zaman
hatırlamıyorum ben ya.
Zaten bir de dedin ki altı tane ceset.
nezaketle Hüseyin önden mi gidiyor Sabri?
Ablamı görsem ben bırakır mıyım abi?
Hayır hayır. Burada nezaket Uyur'la o zaman Hüseyin önden gidiyor, Adil de arkadan gidiyor sonra, doğru mu?
Orada ben bayan görmüyorum. Ben bayan görmüyorum orada abi.
E diyorsun ya Hüseyin önde gitti sonra Adil arkasında gitti.
Hüseyin oradaymış. Adil gidiyor, Hüseyin geliyor, Adil'i alıp gidiyor.
Bir dakika, Hüseyin oradaymış. Öyle mi? Hüseyin orada mıymış siz gittiğinizde?
Ya abi, abi Adil'le ben tek gidiyorum oraya. Adil'le ikimiz gidiyoruz biz oraya.
Tamam, Adil'le ikiniz gittiğinizde Hüseyin nerede?
Hüseyin abim yana geliyor, ormandan ağır onun yana geliyor.
Orada yani Hüseyin.
He.
Adil sonra gidiyor, geliyor. Ben abi dedim, ne oldu dedim. Bunların diyor yengeleriyle diyor bir sorunları varmış diyor. Bana diyor onu anlatıyor.
Yani siz Adil'le gittiğinizde...
Se- sizin haricinde bir araç daha var o zaman orada.
Bunu bilmiyorum.
Bir dakika.
Sade konuşmak için gidilmez oraya.
Siz Adil'le beraber gidiyorsunuz. Hüseyin ormandan geri geliyor. Orman dediğin yer burası.
Evet.
Sonra Hüseyin'le Adil tekrar gidiyorlar.
Gidiyor, on dakika sonra geri geliyor. Ben abime şunu soruyorum.
Geri geliyor.
Abi diyorum ne, ne oldu? Hüseyin'i ilk orada tanıyorum ben. Bunların diyor yengelerinden de bir sorunu varmış diyor. Bize ne dedim bu yengelerinden sorunu varsa?
Aa.
Yani bu yani.
Abi sen bir şey söyleyeyim mi?
Ondan sonra da bana
Sen Hüseyin'i orada tanıyamazsın.
Sen
diyorsun ki, bir dakika, ondan sonra da bana diyorsun ki ben annelerinin cinayetini biliyorum.
Tabii.
Hani orayı biliyorum abla ben.
E tamam abicim biliyorsun işte, daha ne işte, daha bilinecek ne?
Bir onları biliyorum abi. Bunun dışında hiçbir şey bilmiyorum abla.
Sen Adil'le gittiğinde Nezaket de orada.
abi bak kim olursa olsun.
Nezaket Hüseyin orada aslında.
Nezaket de Hüseyin de orada o zaman.
Aynen.
Senin bu anlattığına göre bu çıkıyor
Merak eder insan gider bakar yani.
Küçüküm, nereye gidiyorsun?
ortaya.
Nereye yapayım? Tek
İyi de
Abi
O zaman seni
Sabri
başıma.
oraya
bak merak eder insan
buraları da...
gözetlemek için götürdüler.
gider bakar diyorum sana.
Sabri bir şey söyleyeceğim. Sen buraları da dedin ki ben sana az önce sorduğumda ben dedim bilmiyorum ki İstanbul'u dedin. Hani buraları da bilmiyorum ama maşallah buraları söylüyorsun işte, sağdan geldin soldan geldin patika.
Bilmiyorum. Ama gözümün önünde her şeyi canlandırıyorum abla.
Aynen.
Gözetlemek için götürmüşler.
Köprüyle hep canlandırdım yani. Gözümün önünde her şey geliyor yani. Oraya gittim de. Çünkü şu anda ben oraya götürsem bile bulamam yani. Karşıyı ben bilmiyorum. Şu anda gitsem karşıya bilemem.
Vallahi yirmi yıl sonra gittiğini buldun ama.
Yani anladığım kadarıyla seni gözcü olarak tuttular. Sen orada gözcüydün, bak buradan dediler.
Tabii.
Sağdan soldan birisi gelirse bir ıslık öttür bir şey dediler sana. Sen orada durdun. Gidildi, ne yapıldıysa yapıldı, sonra herkes bindi arabasına geri döndü.
Aynen öyle. Herkes arabasına bindi gitti.
Kabul et.
Bilmiyorum ki ablam.
Nasıl bilmiyorsun?
Beni gözcü mözcü yapmadılar bana abla.
Ya seni niye Adil yanında gezdirsin kardeşim?
Çanta gibi yanında taşıyor beni abla.
Hı?
Çanta gibi bir yanında taşıyor beni.
E çanta gibi yanında taşıyorsa o zaman da işte biliyorsun sen de bunları.
Yani.
Sen biliyorsun.
Yok abi, keşke benim gözümün önünde
Bu nezaketin olayı mı? Yani bu olay mı önce? Halanın olayı mı önce? Hangisi?
bu olması lazım abla önce.
Önce bu.
Zaten bundan sonra ben çok tehditler aldım yani kesin bak böyle bir şeyleri söyleme. Abla ben bir şey görmedim ki diyorum.
Sen bundan sonra ne tehdit aldın?
Hani bana ne tavsiye et, et, ettiler abla? Hani bir şey gördüm, bir şey duydum. Ya bunlara geldiğimizi sakın ola kimseye söyleme. Ben Adil'im, ben bir şey görmedim ki diyordum ya. Hani ne niye göreyim?
Kim söylüyordu sana buralara geldiğimizi?
Adil.
Adil Bey bunlara cevap hakkınız var yani. Buyurun eğer cevaplamak isterseniz. Yani Adil'le siz buradan döndükten sonra buralara gittiğimizi kimseye söyleme mi dedi sana?
Evet.
Zaten ondan sonra hep tehditler başladı abla bende.
Burada bir arabayla biz geldik, daha sonrasından bir araba daha geldi. Bizi burada karşıladılar dedin.
Yok ya.
Bak ben iyi dinliyorum, iyi duyuyorum seni.
Yok.
Ya buradaki
Aynen.
Biz Adil'le oraya bir arabayla geldik.
herkesi yalancı çıkarma. Sarın geri istiyorsanız var.
E tamam.
Kayıt
Biz ara
E
az önce söyledi
Adil'le oraya bir
Hüseyin, e Hüseyin
ya.
arabayla geldik.
nasıl gitmiş oraya?
Hüseyin nasıl gidiyor?
Sizin evden orası yürünür bir mesafe
Bilmiyorum ki.
Yok yürünmez.
mi?
Ya or- oradan
Bayağı uzak.
Yürümez ormanlık şeylik.
yürünmez, uzak.
Aynı araçtalar yani.
Ben zaten Hüseyin'i ilk orada tanıdım zaten abla.
Siz o zaman beraber gidiyorsunuz.
Hüseyin'i orada
Hüseyin'le Nezaket
Yok, Hüseyin yoktu.
tanıyorsan demek ki iki araç var.
önden gidiyor.
Hüseyin yok.
Adil peşine gidiyor değil mi?
Hüseyin yok.
Sabrim, senin anlattığın gibi olduysa hangi kadınsa da ceset arabanın arkasındadır. İki kişi alır onu
Tabii.
İnşallah abla çıksın abla.
taşar, taşır.
Gün yüzüne çıksın. Size de sığınıyorum abla. Bunu gün yüzüne çıkarın abla.
Tamam tamam.
Ne olur.
Ablacığım işte sen gün yüzüne çıkar.
Sen anlat.
Sen çıkartacaksın ki söyleyeceksin.
İkisi tamam iki kişi, bir dakika Davut, iki kişi taşır. Bir kişi de orada duruyorsa gözcü durur, bir şey gelirse ıslık öttür derler, bilmem ne derler.
Tabii.
Sen de küçükmüşsün on dört yaşında. Bak zaten senin yaşın da küçükmüş. Gel sen anlat, sen beni dinle. Sen zaten o sırada on dört yaşındasın.
Diyorum abla.
Yani suça sürüklenen çocuk şeyindesin.
Küçüksün, çocuksun.
Bir de olayı da anlat. Sen bu işten sıyrıl.
Anlatıyorum abla, anlatıyorum. Yani bildiklerimi anlatıyorum. Vallahi de billahi bildiklerimi anlatıyorum abla.
E tamam ama, ama öyle dediğin gibi Hüseyin orada da tek arabada falan filan olmaz yani. Sen orada bir şey gördün ki ya kardeşim siz hayatınızda bilmem cuma günü de anlattın şimdi neresi olduğunu unuttum.
Bildiklerimi anlatıyorum abla.
Yok Çamlıca'nın tepesinde içerdik bilmem ne falan. Niye orası, orayı demiyorsun, nezaket içinde burayı diyorsun?
Yani.
Niye orası değil de burası? Bir şey olmuş işte. Biz anladık. Bak ben sana kibar kibar soruyorum yani. Olmuş işte, sen de burayı gösteriyorsun. Bana dedin ki ben cesetlerin yerini gösteririm demedin mi?
Dedim abla.
E tamam o zaman buraya...
Bu benim gözümün önünde bir ceset olmadı ama sadece burada diyorlardı ki bunların annesinin bunların bir sorunlarının olduğunu söylüyorlardı.
Ama göstermedi Sabri.
Zaten hep şüpheleniyordum böyle yani. Ortadan biri yok.
Tamam, üç erkek gitseniz Sabri.
Zaten ondan sonra Adil hep beni tehdit etmeye başladı. Hüseyin beni tehdit etmeye başladı. Buyur abla.
Sabri, üç erkek gitseniz yengeleriyle bir sorun var lafı o çıkmaz ki ortaya. Orada bir kadın daha olmalı ki
Aynen.
Tabii.
o kadınla ilgili sorunları olduğunu sana söylesin.
Orada ben kadın görmüyorum, görmüyorum hocam.
O zaman yenge lafı niye çıktı?
Tabii.
Adil söylüyor bunu. Bunun diyor yengeleriyle diyor sorunu var diyor.
Hayır. E tamam, yenge yengeyle sorunu varsa dağ başında yengeyle sorunundan sana niye bahsetsin?
Üç erkek.
Bilmiyorum ki.
Mutlaka ki orada nezaket de oradaydı.
Durup dururken bir şey söylemez.
Tabii.
Nezaketin başına bir iş getirdiler. Sen belki o sırada kadını dövdüler zannettin, öldürdüklerini anlamadın.
He.
Bu da olabilir, bu da mümkün. Ama orada nezaket olmasa bir şekilde
Ablamı benden mi sakladılar lan oradan abi?
He?
Ablamı benden mi sakladılar oradan acaba?
yengeleri lafı olmaz.
He?
Ne yaptılar?
Ya bizimki olması büyük ihtimal.
Ne diyor?
Benim tan şeyim oradaki benim ablam.
Ne, ne dedi Sabri?
Niye?
Anlat bakayım.
Çünkü bunların cinayetinde beş kişi var.
Ablamı diyorum benden mi sakladılar orada?
Bu sayede Hüseyin'le Adil'i gördüğüme göre benim ablamın olma ihtimali daha yüksek bana göre.
Poşette miydi? Çuvalda mıydı? Ne oldu? Nasıl götürdüler?
Yok abi öyle bir şey hiç görmedim abi, görmedim.
Ay sen de orada bir şey görmemiş ol, ben de Müge değilim. Aa, ama.
Sabri.
Yok ablam.
Sabri artık söyle yani.
Nasıl götürdüler oğlum?
Ya yenge lafı olduğuna göre orada bir yenge vardı.
Var, bayan var.
Orada bir kadın vardı.
Ya bu çığlıkları duydu Müge Hanım.
O kadının üzerine ne oluyor bu kadına dedin, ne yapıyorlar bu kadına dedin ki karşı tarafta sana onunla bir sorunları var. Bu onların
Aynen.
O yüzden öldürdü dediler.
yengeleri, o sorunu hallediyorlar dedi.
Ya da o yüzden öldürdü dediler.
Bu böyle, bu laf başka türlü ortaya çıkmaz ki.
Aynen.
Üç adam oraya gezmeye gittik.
Söyle Sabri hadi.
Ee, e, sonra bana yengeleriyle sorunu var dedi. Bu lafın ortaya gelmesi için kadın olması lazım orada.
Sana orada aslında Adil diyor ki sorunları vardı, öldürdü. Anladın mı? Öldürdü diyor sana yani orada Hüseyin'i.
Sabri.
Ya ama Sabri
Bir kadının ne işi var orada?
Sen gördün nezaketi
Gördü tabii.
bir haftadır zaten hep diyorsun ya kardeşim, diyorsun Gazi Osman Paşa'ya nereye götürdün ablamı, nereye götürdün?
orada.
Yani,
Yani.
Kendin soruyorsun, biliyorsun aslında.
sen burada bir şeylere vurgu yapıyorsun ama bir şeyden de korkuyorsun.
Ben ya abi biliyorsun bak benim ablama ne kadar düşkün oldum.
Korkma kardeşim, niye korkuyorsun ya?
Keşke ablam zaten hep e, Adil'e gittiğinde söylüyor zaten.
Fark etmiyor. Abla bizimki de olabilir, bunlarınki de olabilir.
Heh.
Ya biz bir kemik bekliyoruz kardeş.
Hani bir orada gözümün önünde herhangi benim gözümün önünde herhangi bir şey olmadı yani abi.
Ya onun ya bizim. Fark etmiyor. Bir yeri göstereceksin ya.
Bunun üstüne yemin de edebilirim.
Tamam olmadı. Hadi bunda olmadı. Hüseyin'cim siz oralara bakmayın, devam edin.
Diyorum.
Peki hadi gidelim o zaman banttan bir de Edirne'ye. Şimdi burada da yine senin gözünün önünde olmayan fakat cenazenin yüz yüz elli metre ötede olduğunu bildiğim bir nokta var. Bir de orayı izleyelim.
İkinci cenazenin atıldığını söylediği yerse Edirne Keşan'dı. Sabri Önel ekibimizle birlikte yeniden yola çıktı. O güne dair zihninde işaretlemeler yaptığını ve bu sayede detayları hafızasında tutabildiğini dile getiriyordu Sabri Önel. İşaretlerinden biri de Keşan Otogarı'ydı.
Keşan'a geldik. Yağmur da şiddetini arttırdı bu arada. Hatırlıyor musunuz buralarda bir şeyler?
Şu ormanlık alanın arkasında bir otogar olacak. Çünkü şu eski bir kubbe, çok eski hayal mayal hatırlıyorum. Bunun arkasında bir otogar. Otogarın ilerisinde bir mezarlık, çok eski bir mezarlık. Otogar bak abi, bak burada bu abi, dur dur abi dur dur, otogar burada. Babamın bir lafı vardı oğlum, bir yere gidiyorsan mutlaka bir işaret işaret koy derdi bana yani. Ne yaparsan yap bir işaret hatırla derdi bana. Buraya hatırlıyorum. Buradan sonra ileride bir mezarlık hatırlıyorum. Çünkü mezarlık da benim bir işaretim. İşaretlerimi unutmam abi hiçbir zaman.
Tamam, devam edelim. Yolun neresinde kalıyordu mezarlık?
Solda kalması lazım. Az daha git abi, git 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 abi. Mezarlık burası çünkü burada indim ben abi otobüste. Şöyle baktığımda sol, evet abi sol tarafında.
Mezarlığı görür görmez aracı durduran Sabri Önel, yanında olduğunu söylediği iddiaların odağındaki üç kardeşten biri olan Mustafa Önel'le yaşadıklarını anlattı.
Saat kaç sularında sizi otobüsten indirdi? Ne diyerek indirdi sizi otobüsten?
Mustafa abi beni saat on bir, on buçuk mu? Karanlıktı. Hatta korkuyordum mezarlıktan. Çocukum yani. Korkuyorum hatta, ben tedirginleştim. Hadi nerede kaldı diyorum bu adam diyorum kendi kendime.
Peki ne diyerek indirdi sizi arabadan?
Abim de şaşırdı, Mustafa abim yani bunu Adil aradı. Sen dedi ne işin var dedi burada dedi. İstanbul'a dedi dönüyorum ben dedi. Sabri'yi de alacağım dedi. Hani hemen dedi arkamızdaymış dedi. Tamam dedim abi arkamızdaysa dedim gelirdim. Ama ben burada bayağı bir bekledim onu. Ya bir saat ya bir buçuk saat bekledim yani.
E nasıl buldu sizi Adil Önal gelip de burada?
Kenarda böyle Buldu abi beni. Kırmızı bir arabayla geldi. Hatta arabanın arkasına baktığımda Polo yazıyordu arabada. Dedim abi sen dedim ne, ne yapıyorsun dedim burada dedim ben ona. İşim var dedi, İstanbul'a döneceğiz.
Burada mezarlığın yanında siz kırmızı arabaya Adil Önal'la beraber bindiniz ve size İstanbul'a gideceğinizi söyledi.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Hadi arabaya binip o zaman nereye gittiğinize bakalım.
Biz böyle gittiğimizde ben ona soruyorum İstanbul bu tarafta kaldı diyorum. Biz diyor ileriden döneceğiz diyor. Bir U dönüşü yapacağız diyor, geleceğini söylüyor.
Tam yeri göstermeye çalışırken bildiklerini unutturmaya çalıştıkları iddiasındaydı Sabri Önel.
Benim bu kafamı silmeye çok uğraştınız ama işaretlerimle bulacağım. Benim hafızamı silemezsin bak, çok silmeye uğraştınız ama silemeyeceksiniz bunu.
Nasıl uğraştılar?
Bir şey söylüyorum hani anlamsız yere dövüyorlardı, anlamıyordum abi. <laughs> Hep annemle tehdit ettiler beni. Hep annem konuşamıyor, duyamıyor. Ne olursa olsun sonuna kadar gideceğim ya. Sonuna kadar gideceğim.
Hafızasında kalanlarla cenazenin atıldığı yeri bulmaya çalışırken akaryakıt istasyonunu gören Sabri Önel'in aklına yeni detaylar geldi.
İleride, ileride petrol hatırlıyorum, ışıkları hatırlıyorum. Petrolü geçtikten sonra biz bir U dönüşü yaptık yani. İstanbul yönüne girdik abi.
Tamam, dönüyoruz şimdi.
Bu petrol ya. İşaretlerimden biri bu petrol abi. Hatırlayacağım ya. Petrol evet. Petrol devam et abi, devam et. Ben buraya geldim. Adil'le arabadan indim. Çimen yeşili bir e, araba vardı burada. Çimen yeşili.
Bindiğini söylediği aracın içindeki iki kişi Nezaket Uyur cinayetinden tanıdığımız isimlerdi.
İçerisinde direksiyonda şey vardı. Yusuf Buyruk vardı. Arka koltukta Hüseyin vardı. Hatta Adil çağırdı beni. Arabanın arkasına oturduğumda Adil dedi ki yüz yüz elli metrede ileride biz dedi ceset attık dedi. Sen dedi bunu üstleneceksin. Ben zaten yıkıldım. Sen dedim ne diyorsun abi, ne diyorsun? Kıyameti koparayım bana. Hüseyin adam bir koydu bana abi, benim felem gitti. Beni araba gözümü İstanbul'larda açıyorum abi. Ondan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum.
Kendinize gelince sormadınız mı Adil Bey'e? Ya biz nereye gittik, ne oldu, beni niye dövdünüz?
Sordum. Sordum sordum. Bu konuyla ilgili sakın ola dedi kimselere bir şey söyleme. Sen dedi beni dedi iyi tanıyorsun zaten dedi ya dedi. Tehdit etti, annemle tehdit etti, kız kardeşlerimle tehdit etti. Beni diyorsun Sara, annemle beni tehdit ettiler ya.
Hafızasında kalanlarla Sabri Önel'in bizi getirdiği yer bir ormanlık alan oldu. Ona göre Zekiye Aydın'ın cenazesi bu alanda bir yere atılmıştı.
Sizi öldüresiye dövdüler ve dediler ki yüz elli metre ileriye biz bir cenaze attık, doğru mu?
Evet.
Bu yolun kenarında ağaçlık bölgeye attıklarını mı söylediler?
Evet yani yoldan hemen aşağıya attık dediler.
yirmi sene geçtiği için bazı şeyler değişmiştir mutlaka. Ama bir girip deneyelim bakalım. Gelin şöyle. Hemen otobanın kenarından geldiğimizde burada şimdi karşımıza bir yol daha çıktı. Ya otobanla bu yolun arasına attılar sizin anlatımınıza, sizin iddialarınıza göre, ya da bu yoldan geldiniz, yine o tarafta bu yoldan geldiniz, bu tarafına attılar. Ya ikisinden bir tanesi.
Evet.
Siz bu cenazenin kime ait olduğunu düşünüyorsunuz?
Bayağı bir askerden sonra Zeki Aydın lafı geçince ben oradan zaten anladım zaten. Ha dedim oraya atılan ceset Zeki Aydın'a ait olduğunu oradan öğreniyorum abi. Yani sadece Adil söyledi bana.
Onlar hiç konuşmadılar mı?
Yok bunu dedim ben kabullenmem, ne cesedi deyince zaten Hüseyin orada bir yumruk vuruyor, benim kafam gidiyor.
Ne diyerek vurdu size?
Hiçbir şey söylemedi. Pam diye koydu bana. Hiçbir şey hatırlamıyorum bundan sonrasını abi. Allah Allah, beni gidiyorsunuz sen anamına te tehdit ettiniz lan.
İtirafta bulunup yer gösteren Sabri Önel artık yolun sonuna gelindiğini dile getiriyordu.
Her şey çıksın abi ya. Dilerim Allah'ımdan da adalet yerini bulsun abi ya. Vallahi bulsun ya. Ben yıllardır çektiğimi bir Allah biliyor bir ben biliyorum ya.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.